Ezgi Hanım ve kızlar, Kırmızı Halıma hoş geldiniz.
Özen gelinim kırmızı halıları sermiş, elinde balonlar, çok hoşsun, konfetiler. Nasılsın?
İyiyim Ezgi Hanım, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Gelinlerim, aldım geldim onları. Kremini sürdün o arada.
Sürdüm Ezgi Hanım.
Seda dedi ki gözlüğü neden taktın dedim. Özen'in yanında anlatacağım dedi. Şimdi söyle.
Bana kendi günümde bir puan vermişti.
Ha?
Onun evini de çok merak ediyorum. İddiasına inanmıyorum. Ben önlemimi alıp geleyim dedim. O yüzden kaynak gözlüklerimle geldim buraya.
Yine bağlantıyı kuramadım ben. Ne demek istediğini anladınız mı?
Ezgi Hanım galiba ışıltımdan gözlüklerini taktı ki gözlerine zarar gelmesin.
Ya detay detay görebilmek için mi?
Evet Ezgi Hanım, gözlerim kanamasın diye önlem aldım.
Ha, kanamasın diye. Allah Allah.
Birincisi ben şapkamı taktım. Altıncı isim kuvvetli Eda'dan özeneceğini biliyordum. Hissetmiştim.
Havuz başı olduğu için mi?
Evet, hissetmiştim. O yüzden tedbirli geldim. İkincisi kırmızı halısı, halıcık bu. Halı değil. Halıcık yani.
Eni dar mı geldi?
Yani Ezgi Hanım.
Ezgi Hanım, kırmızı halım da benim kadar minnoş. O yüzden küçük.
Çapa göre diyorsun.
Evet.
Yani Özdencim minnoş görmesek kandıracağım bizi de. Neyse ben neden böyle bir konsept tercih ettin? Onu merak ettim. Havuz başı falan sanki bana bir tanıdık geldi.
Eda'cığım senden gördüm. Hemen evimin bahçesinde havuz yaptırdım.
Bu da mı prefabrik?
Hayır, bu öz be öz orijinal havuz.
Hakiki has diyorsun.
Hakiki has havuz.
Orası kimin için?
Orası senin için, ayaklarını soktun ya dün sadece.
Bence Eda için yüzmeyi bilmiyor ya.
Canım ben dün havuzda yüzerken gözlerin nereye bakıyordu?
Yüzmüyordun, taklatmaya çalışıyordun.
Yo gayet de güzel yüzdüm.
İçine cebelleşiyordun Eda. Eda lütfen.
Sen benimle uğraşmayı bırak artık.
<laughs> Eda.
Dün dünde kaldı.
Krem ister misin hayatım?
Bugün istemiyorum. Bugün farklı yerlerdeyiz.
Tamam sus Eda.
Kremini sür.
Ay! Krem ister misin Eda?
Yok istemiyorum. Bir dakika. Benim boyum gerçekten yetmiyor.
Yüzerek.
Yüzme bilmiyorum.